Evet, Ali'nin notlarını aldık. Şimdi Yücel Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı yayına katılacak. Hoş geldin, iyi akşamlar.
Merhabalar Zeynep, hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Bu hafta TL'nin cazibesine ilişkin olumlu açıklamaları gördüğümüz bir hafta oldu. Hem Deutsche Bank hem BNP Paribas'dan gelen açıklamaları kastediyorum. TL cinsi tahviller en cazip yatırım aracı olabilir mi sorusuna böyle olabiliri kasteden tespitler vardı. Buradan başlamak istiyorum müsaadenle. Katılır mısın? Bunun işaretlerini görür müsün?
Ya şöyle düşünmek lazım. Tabii son dönemde en hızlı tahvil faizi ki hani bizim gibi ülkeler için Türkiye'yi düşünürsek hızlı yükseliş, hızlı düşüşler olabilecek bir piyasa, tahvil piyasası. Ve son dönemde de kendi enflasyon şartlarına göre yeni ekonomik programıyla, hani şöyle dışarıdan bir Türkiye bakış açısıyla uyguladığı sıkı para politikasına istinaden tahvil faizlerinde hızlı yükseliş yaşayan bir ülke konumundayız. Önümüzdeki 6 ay içinde de aslında geçen hafta da biraz konuşmuştuk. Merkez Bankası'nın sıkı para politikasına devam etme ihtimali ve bunun aslında tahvil faizlerinde bir zirveye doğru bizi götürmesi ve sonrasında da eğer projeksiyonlarımız tutarsa önümüzdeki yılın ikinci yarısından itibaren enflasyonda bir düşüş. Bunun da doğal olarak aslında tahvil faizlerine aşağı yönlü bir yansıması. Kısmen baktığımızda da biraz hani dünyadaki son, yani bu hafta gelen veriler sonrasında biraz da merkez bankalarının faiz arttırma patikalarında imtina edici beklentilerin oluşması ve bunların önümüzdeki yılda yılın son çeyreğine doğru henüz tam konuşulmuyor ama tekrar gündeme gelecek faiz indirimleriyle denkleşebilme ihtimali. Dolayısıyla yani tam belki en iyi dönem diyemeyiz şu gün için ama önümüzdeki 3-4 ay içinde bu zirveler oluşurken bu projeksiyonlar gerçekleşirse tahvil piyasası içinde Türk tahvilleri diyelim iyi bir getiri sağlama potansiyeline sahip. Bu gibi açıklamaların gelmesi de çok doğal. Tahmin ediyorum 2004 yılında da özellikle ilk çeyrekten sonra biraz daha bu süreç netleşebilir. Özellikle o konuştuğumuz yani zirve seviyelerde gerçekleşmeye doğru yaklaşırsa bizim Merkez Bankası da aslında yılın ikinci yarısından sonra herhalde faiz artışlarını sonlandırarak Duruma göre eğer gerçekten beklediğimiz enflasyondaki o geri çekilmeyi görürsek faiz indirimlerine de başlayabilir. Bu da dolayısıyla tahvil faizlerinin hızlı bir şekilde aşağı gelmesine neden olabilir. Hani yavaş yavaş o zirveleri görmeden belli bir ortalama yapmak isteyen yerli ya da yabancı yatırımcılar için cazip bir döneme doğru tahvil piyasasına girdiğimizi söyleyebiliriz. Bunun da ilk raporlarını yurt dışından almaya başladık gibi gözüküyor.
Peki şimdi Bloomberg Business Week Türkiye'den bir haberle devam etmek istiyorum. Orada şöyle bir başlık var irdelenen: özel sektör tahvilleri hisseye rakip oluyor diye. İşte faizlerde yaşanan yükseliş sabit getiri yatırım araçlarını yeniden yatırımcıların radarına soktu. Özellikle %50'ye varan getirileriyle özel sektör borçlanma araçları daha cazip hale geldi deniyor. Öncelikle öyle mi diye sorayım. Bir de tabii Borsa İstanbul tarafında hani şirketlerin 12 aylık vadedeki performansına bakınca bu getiriyi sağlama olasılığını nasıl görürsün?
Şimdi yani tahvil tarafında tabii ki daha önceki yıllarda yani borsa ne diyorduk? Hani alternatif durumlarda zaman aralıklarında olduğu dönemler işte 4-5 başlık sayıyorduk. Bunun içine enflasyonu, enflasyonla birlikte büyümeyi, şirket değerlerindeki artışı, şirket karlılıktaki artışın piyasa değerlerine etkisi vesaire. Yani bunların hepsi aslında borsayı yukarı çekerken dönüp baktığımızda alternatif pazarlarda bir seçenek sunabilecek çok fazla, yani işte altın ve döviz hareketlerini de borsayla paralel düşünürsek özellikle tahvil tarafı, mevduat tarafı çok da cazip kalmıyordu. Bir anlam da taşımıyordu açıkçası buraya yatırım yapma mantığını. Çünkü enflasyona karşı hep zayıf bir durumu söz konusu oluyordu pazarlardaki ürünlerin. Ama şimdi belki şunu düşünebiliriz. Yani sabit bir getiri 2 yıllık tahvilde %40, %50 arasında benim söylediğim gibi hani gün içi veya işte belli periyotlarda trade edebilecek ya da tahvil faizleri aşağı gelirken getiri sağlayabileceğiniz bir dönemin haricinde de aslında elinizde tuttuğunda da TL getirisi karşılığı %40'lar, %50'ler en azından kabul edilebilir. Risksiz bir getiri olarak da görülebilir. Bu açıdan tahvil piyasası evet biraz önce söylediğim gibi daha anlamlı olmaya başladı açıkçası. Ama şu yani alternatif oluşturma hisse yatırımcılarının nasıl ki mevduat içinde böyle, burası sonuçta bir risk taşıyan piyasa, sabit bir getirisi yok. Evet, her hisse senedi paralel, yani endekse paralel hareket etmiyor. Altında da veya üstünde performans gösteren hisseler var. Ama yani hisse yatırımcısının alışık olduğu risk ve getiri potansiyeli diğer piyasalarda biraz daha farklılaşıyor. Yani psikolojik olarak farklı, yatırım tercihi olarak farklı. Ama şu da bir gerçek, öyle ya da böyle alternatif düşündüğünüzde ne var elimde, ne yapabilirim? Yani borsada diyelim belki 4-5 aylık bir yatay süreç olacak. Yatay süreç veya aşağı yönlü hareketler ne kadar uzun sürerse bu alternatiflere yöneliş çoğalabilir. Bu da çok normal, beklenebilir bir gerçeklik. O açıdan artık bir alternatifi olabileceğini yatırımcılar görebiliyor. Özellikle işte mevduat, tahvil, bono tarafında. Ama yani bütün yatırımcıların nasıl ki kur korumalıdan çıkışta hep konuştuğumuz yani tüm yatırımcıların dövize yönelmesi söz konusu değilse alternatif getiriler içerisinde de bütün borsa yatırımcılarının tahvil tarafına veya mevduat tarafına geçmesi söz konusu olmayacaktır. Ama belli pay borsa yatırımcılarından bu pazarlar alabilir. Yalnız son dönemdeki borsa performansı ile ilgili sadece alternatif getiriler değil, hisse senedi piyasasında da bundan bir yıl önce elinizde taşıdığınız ve bir yükseliş trendinde olduğunuz pazarda kredili taşıdığınız pozisyonun maliyetiyle bugünkü maliyetler veya önümüzdeki 4-5 ay içindeki maliyetlerin daha yüksekte olduğunu ve aşağı gelme potansiyelinin biraz önce tahvil piyasasını değerlendirirken neredeyse bir yıla yakın bir süre alabileceğini düşündüğümüzde hem hacimin neden azaldığını Borsa İstanbul'da hem de kredili işlemler tarafında yatırımcıların neden biraz daha imtina ettiğini daha net anlayabiliyoruz. Dolayısıyla hacim bazlı ya da daha uzun süreli hani getiri arayışıyla borsada kredili pozisyonla hisse senedi taşıyan yatırımcıların ben biraz buradan imtina edeceğini, eğer iyi bir getiri sağladılarsa bir süre sabit getirili menkul kıymetler veya pazarlarda da olma ihtimalinin giderek arttığını düşünüyorum. Ama bütün bu süreç sonrasında eğer tahvil piyasasında bir işte önümüzdeki Mayıs ayından sonra, önümüzdeki 8 ayın sonrasında enflasyonda bir aşağı patika oluşacak ve uyguladığımız ekonomik programın öyle ya da böyle kredi derecelendirme kuruluşları olabilir, dışarıdan gelecek raporlar olabilir, içerideki ekonominin iyileşmesi olabilir. Bütün bu gerekçelerle bir iyimserliğe gidecekse o süreç içerisinde bence hisse senedi piyasasının geldiği seviyelerden tekrar hisse senedine de bir talep olabilir. Çünkü gelişmekte olan ülkelerle bizim aramızda hisse senedi fiyat kazanç oranlarında neredeyse yarı yarıya bir fark var. Yani biz önümüzdeki bir yıl içinde de bu farkın kapanmayacağını ve mesela işte %5'lerden %4,5'lara doğru bizim FK'mız Borsa İstanbul için konuşuyorum aşağı gelirken gelişmekte olan ülke piyasalarındaki FK'ların da aynı oranda geri çekilmesi bekleniyor.
Dolayısıyla ucuzluk senaryosu Borsa İstanbul için bugün olduğu gibi, yani tahvil faizlerine veya tahvil piyasasına, mevduata bir yöneliş olsa da kalıcılığını sürdürecek. Dolayısıyla bir alternatif olabilir ama iyimserlik noktasında da ben ikisinin de beraber hareket edebileceğini düşünüyorum. Şirket değerlemeleri açısından da tabii ki geçen yılki hani risksiz faiz oranlarının olduğu seviyelerle bugünkü seviyeler çok daha farklı ve yüksek. Dolayısıyla şirketlerin değerlenmesi özellikle bu bilanço dönemi sonrasında 12 aylıklar önümüzdeki senenin ilk 3 ayında da tabii biraz daha fiyatları, beklenen fiyatları aşağı çekmesi söz konusu olacak. Zaten bilançolar gelirken bir süre kar satışı görmemiz ya da şirketlerin beklendiği gibi beklentinin üzerinde bilanço açıklamasına rağmen daha iyi performans gösterememesinin bir diğer nedeni de bence tamamen bu şirket değerlemelerindeki faize karşı olan hassasiyetin biraz daha yatırımcılar nezdinde göz önünde bulundurulması olarak gözüküyor.
Son olarak küresel tarafı, Amerika tarafını sorarak bitireyim istiyorum. Şimdi orada Fed cephesinden gelen, yani faize ilişkin daha bitmedi minvalinde açıklamalar gelse de hani piyasa indirimi 2024'ün bir yerinde indirimi fiyatlamaya devam ediyor. Bu nereye kadar gider? İki, tahvil tarafındaki hareketleri nasıl değerlendirirsin ki 10 yıllıklar 4.43'e kadar geldi. Kısa bir süre öncesine kadar 5'in üstünü konuşuyorduk. Buradan sonrası neresidir diye sorarak bitireyim.
Zeynep, çok açık söyleyelim. Yani evet, %5'lere Amerikan 10 yıllıkları geldiğinde işte %6'lar 7'ler konuşuluyordu. Tam bu süreç içinde bir FED toplantısı, daha güvercin görüşlere sahip bana kalırsa bir FED toplantısı ve ardından da bu hafta gelen enflasyon verisi, hatta bugünkü sanayi üretim verileri, yani hem büyüme hem enflasyon, belki tarım dışıları da biraz özel sektör istihdamla istihdam tarafı olarak değerlendirirsek bir ekonomide soğuma emaresi var ve bu hemen 1-2 ayda değişeceğini çok zannetmiyorum. Piyasanın da bu beklentide olacağını zannetmiyorum. Çok net olmasa da bu sene bir faiz artışı da sadece Amerika'dan değil diğer gelişmiş ülke merkez bankalarından gelme ihtimali zor. Hatta önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde de bunu beklememek lazım. Ve o çeyrek gerçekleşirken enflasyon Amerika'da 2,5-3 arasına doğru geri çekilirse, yani önümüzdeki 3 ayki enflasyon geri çekilmeye devam ederse, yıl sonunda böyle bir büyümede de yavaşlama emaresi görülmeye devam edilecek bana kalırsa, yıl sonunda biz faiz indirimleri konuşmaya başlarız. O açıdan merkez bankalarının enflasyon arttırma ne diyelim baskısı piyasalar üzerinde son 2-3 günde kırılmış gibi gözüküyor. Hem altında hem paritede hem yurt dışı borsalarda bunu net bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla belki yıl sonuna kadar biraz daha hani bekleme şeyi olabilir, fiyatlaması olabilir. Ama ben 2024 yılında bu yüksek faizin hem uzun süre kalıcılığı hem daha da yükselebileceği beklentisinin her toplantı, her gelen veri sonrası biraz da azalacağını düşünüyorum ve bunun aslında ilk dönemecini biz bu hafta yaşadık. Dolayısıyla biraz daha 2024'ü ve yıl sonu kapanışını aslında bu yıl sonu için buna göre planlamak lazım. Artık bundan sonra merkez bankaları faiz arttırmaz demek tabii ki çok doğru bir yaklaşım olmaz. Ama ihtimalleri her geçen gün azalacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla buna göre bir fiyatlamaya da dolar karşısındaki ürünlerde veya tahvil fiyatlarında görmeye devam edeceğiz bana kalırsa.
Yücel Tonguç Erbaş, çok çok teşekkürler katıldığın, katkın için.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun.